Selamlar, hoş geldiniz. Diğer videoda harika bir konuyu konuşacağız. Harika bir ispat yapacağız aslında. O yüzden bu da o videonun hazırlık videosu nedir? Çemberin çevresi neden 2 pi r formülüyle hesaplanır? Aslında bunu göstermek istiyordum. Tabii ki bunu göstermek için bir ispat yapmamız gerekiyordu. O yüzden bu video diğer videoya hazırlık için ispat videosu olacak. Tabii ki Belki şu an üniversite sınavına hazırlanıyorsanız seneye de dönüp izleyeceğiniz, kalkülüs dersleriniz için izleyeceğiniz nitelikte güzel bir video olacağını düşünüyorum. Türev kullanacağız, integral kullanacağız, o ortalama değer teoremi kullanacağız, hani bir sürü bir şey kullanacağız. Ama çok da basit ve keyifli bir şey yapacağız aslında. Seveceğinizi düşünüyorum. Dilerseniz daha fazla uzatmayalım. Bir gelelim bakalım bir eğrinin uzunluğu nasıl hesaplanır? Nasıl yani uzunluğun hesaplanması için kullandığımız formülü nasıl buluruz? Onu arayalım size. Bak ilkokuldan beri başlangıcımız neydi? Hep aslında bir sayı doğrusundaki uzunluğu hesaplamaya kalkmıştık değil mi? Nasıl hesaplarız sayı doğrusundaki uzunluğu? Aldığımız iki noktanın mutlak değerlerinde farkını alırsak aslında o bize uzunluğu verecek değil mi? İki noktası arası uzaklığı verecekti. Ondan sonra iki boyuta geçtiğimizde neyi öğrendik? Eğer biz iki boyutta çalışıyorsak aslında şunu biliyoruz. Buradaki noktaların koordinatları elimizdedir. Hatta buna da bu eğriye de bu da bir eğridir çünkü arkadaşlar. F eğrisi dersek buraya eğer A geliyorsa burası ne olacaktır? Görüntüsü F A olacaktır. Aynı şekilde biraz kötü yazıyorum ama çünkü çok işimiz yok burayla. B diyeceksek F B diyecektik. Ve işte şuranın A ve B'si aranıyorsa yine mutlak A B dersek karekök içerisinde B eksi A'nın karesi artı F B eksi F A'nın karesinin toplamlarının karekökü diye buluyorduk. Evet, buraya kadar her şey çok basit, kabul ediyorum. Ama burayı niye anlatıyorum? Çünkü bizim bildiğimiz tek şey bu arkadaşlar. Bizim yapabileceğimiz tek şey bu. Nedir? Yani eğer siz iki nokta arasında bir dik üçgen oluşturabiliyorsanız ve bu dik üçgen üzerinden uzaklık bulabiliyorsanız işte o uzaklığı ifade edersiniz. Ha. Nereye varmaya çalışıyoruz? Şuna varmaya çalışıyoruz. O zaman ben size şöyle bir eğri verseydim, bunun uzak yani bu eğrinin uzunluğunu bulabilir miydiniz? Bulurdunuz değil mi? İşte iki parça ayırdınız. Şurayla şurası AB olsun. Burayla burası BC olsun. Şöyle göstereyim. AB BC derdiniz. Niye bu kadar rahat yapıyorsunuz? Çünkü bunlar yine bir dik üçgene tamamlanabiliyor. Yani gerçekten bir doğru profilindeler, değil mi? Lineer bir durumdalar. Peki. Buraya kadar anladık. Demek ki bizim bildiğimiz tek şey lineer gösterimlerde uzunluk hesaplayabilmek. O zaman çıkan sonuç şu. Elimize ne gelirse gelsin bu işlemi bildiğimiz için gelen her durumu buraya evirmeye çalışalım. Ki buraya evirirsek, buraya çevirirsek ne olacaktır? O zaman belki bir şeyleri kıyısından, köşesinden bulabiliriz. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Hemen geliyoruz sol tarafa. Eğri uzunluğunu bulalım. Elimizde bir eğri olsun. Eğrimiz şu. Saçma sapan bir şey çizmeye çalıştım ben. İşte A ve B noktaları arasında mavi fonksiyon, mavi eğri bizim fonksiyonumuz olsun. Ve gördüğünüz gibi ben buraları P1, P2, P3 diye noktalara böldüm. Niye böyle yaptım? Çünkü arkadaşlar P1 ve P2 noktası arasında birleştirdiğim şu yeşil doğru bir hesaplanabilir doğrudur bizim için. Az önce açıkladığımız sebeplerden ötürü. Aynı şekilde P2-P3'ü hesaplayabilirim. P3-P4'ü hesaplayabilirim. P4-P5'ü hesaplayabilirim değil mi? Hatta şöyle de göstereyim kabataslak bir şekilde. Bakın P1-P2, P2 P3 P3 P4 şöyle bir şey görünüyor işte. E diyeceksiniz ki bu eğrinin aynısı değil. Evet arkadaşlar, aynısı değil. Ama henüz formülize etme aşamasındayız. Şimdi size şunu sorayım. Ben bu noktaları ne kadar yaparsam sizce gerçekten eğriyi bulurdum? Düşünelim. 10 tane yapsam güzel. 100 tane yapsam daha güzel. 1000 tane yapsam daha güzel. Nihayetinde biz bu noktaları sonsuz küçüklere bölersek ve bu sonsuz küçüklerdeki doğru hesaplamalarını yapıp ...toplarsak gerçekten eğri uzunluğunu bulmuş oluruz. Hadi gösterelim bunların hepsini yazalım. P1 ve P2 arasındaki uzaklığı aslında şöyle gösterebilirim değil mi? P1 P2 diye gösterebilirim. Biz bunu bulduğumuzda sadece P1 ve P2 arasındaki uzaklığı bulmuş olacaktık. Ha eğer şöyle bir şey yapsaydım toplam sembolü içerisinde gösteriyorum. Mesela tabi bu uzaklık şöyle verilebilir değil mi? p e, i diyelim hadi ya da i-1'den P'yi'ye kadar diyelim. İ'sini de kaçtan başlatayım? ya da P pi artı 1'e kadar diyelim. Şöyle olsun daha güzel olsun. İ'si de 1'den başlasın n'ye kadar gitsin. Yani arkadaşlar bakın bu ne demek. P1 P2 uzaklığını bul topla. Yazayım P1 P2 bul. Sonra P i yerine 2 koyduğumuzda P2 P3'ü bul. Gerçekten doğru değil mi? P1, P2, P2, P3 bak gidiyor nokta nokta nokta. En son biz burayı hani N parçalanışa bölmüşüz diye şu anda kafamda oluşturuyorum. En sonunda da git şunu bul diyor. Pn ile P Pn artı 1. P Pn P -n artı 1. Ya da en parçalanışa böleceksek işte buraya n eksi 1 deriz. Çok önemli değil. Anlaştık mı? Bunların hepsini toplarsak eğrinin uzunluğunu hatta bu eğriye de dilerseniz L diyelim. Bu eğrinin uzunluğunu yaklaşık olarak bulmuş oluruz. Şimdi ben bir tane keyfi nokta seçeyim. Böyle işimize yarayacak bir nokta alalım. Mesela P2, P3 noktalarını alalım. Onlar üzerinde çalışalım. Şöyle bir şey olabilirdi. P2, P3 noktalarını alsaydık. Ama onlar aşağı doğru ya. Neyse çok mühim değil. Şöyle bir eğri vardı değil mi orada? P2 ve p 3 aldığımı düşünüyorum. Buraya ben yine x'i diyeceğim. Buraya da x'i artı 1 diyeceğim. Dolayısıyla biz bir f altında bakıyorsak ve biraz yaklaşalım. Orayı düzgün görebiliyor muyuz? Evet. Eğer biz buraya x'i dediysek, buraya x'i artı 1 dediysek. Bunların görüntüsü de yine ne olmak zorunda? Şurası f x'i artı 1. Burası da f x'i olmak zorundadır. İşte bakın şu uzunluğu bulacaksa. Ben aslında bu siyahla çizdiğimi arıyorum değil mi? Siyahla çizimi daha doğrusu bulabiliyorum. Ne oluyor bu siyahla çizdiğim uzunluk arkadaşlar? Şundan başka bir şey değil. Hatta buraları da dilerseniz şöyle diyelim. N2 ve L3 noktaları diyelim. Bu siyahla çizdiğimiz uzunluk nedir? Nasıl yazalım? L2, L3 diye göstereyim. Karekök içerisinde F X, artı 1 eksi F, X, karesi şöyle parantez olacak tabii ki. Artı diyorum. Bir de en son neyi yazacağız? X'i artı 1 eksi X'i'nin karesi olacaktır. Şimdi bakın eğer biz şu uzaklığı şu uzaklığı ne diye yazsaydık? Mesela delta X diye yazsaydık ve şurayı delta Y diye yazsaydık neyi görecektik? Aslına bakarsak delta X dediğimiz uzaklık X'i artı 1'den X'i'nin farkından başka bir şey değildir. Yani biz şuraya aslında delta X diyebilirdik. Aynı şekilde delta Y deseydim ne olacaktı? Delta y Y'de F x i artı bir eksi f x i'den başka bir şey değildi. Ve şuna dikkat edin. Buradaki açıyı bulmak istiyorsak dediğim gibi biz maalesef negatif diye çizdim de önemli değil. Yani şöyle bir şey de alabilirdik. Onda da çalışabilirdik. Mühim değil. Eğer biz buradaki açıyı bulmak istiyorsak da ne olacaktı? Delta y bölü delta x olacaktı. Ha işte açı geldi, dik üçgen geldi. Belki türeve böyle biraz yaklaşabiliriz. Bunlar aklımızda bulunsun. Şimdi ben bu uzaklığı L2 L3'ü buluyoruz ya. Şöyle gösteriyorum yeniden. L2 L3. Bakın bu xi artı 1 eksi xi dediğimiz yer var. Güzel. fxi artı 1 eksi fxi dediğimiz yer var. Güzel. Hatta göstermeden şunu artık verelim. Ortalama değer teoreminden neyi biliyorsunuz? Eğer elinizde böyle bir eğri varsa solda gördüğünüz gibi bir eğri varsa o eğrinin mutlaka o ya xi ve xi artı 1 arasında öyle bir noktası olacaktır ki mesela xi yıldız noktası öyle bir nokta olacaktır ki bu farklarını alıp uzaklığa böldüğünüzdeki ortalama değişim aslında buradaki tyt yani şu noktadan geçen teğetin eğimi ile aynı olacaktır değil mi? Buna biz ne deriz? Ortalama değer teoremi deriz. Dolayısıyla ortalama değer teoremi bize şunu söylüyor. Öyle bir x'i yıldız noktası vardır ki nerenin elemanı x'i ile x'i artı bir arasında öyle bir x'i yıldız vardır ki f türev x'i yıldız bize neyi verecektir? Aslında oradaki değişimi yani f x'i artı bir eksi f x'i bölü x'i artı bir eksi x ile başka bir şey değildir. Bunu yazma amacım şu arkadaşlar. Niye? Bakın f artı bir eksi f x karesi var şurada. İşte ben bunu şu sol taraf pardon sağ taraftakiyle benzer bir şekilde yazmaya çalışıyorum ki bir formülizasyon bulayım. Tamam güzel. Madem burayı öyle yazdık o zaman şunun paydasındakini bu tarafa yolluyorum. Dolayısıyla bulacağımız şey şu olacak. F türev x i yıldız eşittir ne olacak? Hatta çarpı X'i artı bir eksi X'i ne olacaktır? F(xi artı bir eksi F x i'den başka bir şey değildir. Peki madem biz yukarıda uzunluk hesaplıyorduk. işte şu. Şimdi bunu hesaplamaya kalkalım. Ama ne ile birlikte? Bu sefer F X'i artı bir eksi F x nin karesi yerine şu bulduğumuzu yazacağım. Yazıyorum. Karekök içerisinde bir kere ne vardı arkadaşlar? orada? X'i artı bir eksi X'i'nin karesi vardı. Değil mi? gösterelim hatta yeniden. x i artı 1 eksi x'in karesi vardı artı bu sefer de bu ifadenin karesini yazacağız. Artı f türev büyük parantez açıyorum hatta f türev x i yıldız çarpı x i artı bir eksi x karesi olacaktır. Başka da bir şey değil. Peki harika bir noktaya geldik. Neden? Şimdi burada dikkat edin. Buraya hatta şöyle yazarsam e, daha mı iyi görünür? İşte önce bir bunun karesi var. Bir tane de bunun karesi var. Nihayetinde şöyle bir şey olacak yani. Tamam karesini dağıttığımda. O zaman burada ortak bir şey var arkadaşlar. Ortak bir şey nedir? İşte şunlar ortaktır mesela. Biz az önce bu ifadeyi ne demiştik? Daha güzel bir gösterim olması adına şimdi onu kullanacağım. Delta x dediğimiz adam x artı bir eksi x'idir. Yani bu aldığımız keyfi iki parçalanış arası uzaklıktan başka bir şey değildir. Yeniden onu yazıyorum. Bunu yazdığımızda neyi bulacağız? Bulduğumuz ifade şuna dönüşecek. X, delta x'in karesi parantezini alıyorum. Bakın burada kendisi var. 1 artı. Bir tane ne kaldı? F türev x e yıldızın karesi kaldı. Bunu da parantezde tuttum. Evet bu sonuç neye eşittir? Artık aslında bulmuş olduk. Yani aldığımız keyfi bu L2 L3 parçalanışı olabilir de önemli değil. İşte L3 L4 alabilirdik. Aslında biz buraya dilerseniz 2 3 demeyelim de e, L i e ile L i e artı 1 diyelim. Yani keyfi çünkü bir şey almış olduk. İlla 2 ve 3'ü böyle hesaplayacağız diye bir şey yok. Çünkü 2 ve 3'e dair hiçbir şey kullanmadık. Daha düzgün gösterelim. Heh. Dolayısıyla burada aldığımız bu iki nokta arası uzaklığı bu formülle buluyormuşuz. Tamam. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey bitmedi aslında. İşlemler daha yeni başlıyor. Buraya kadar bulduk. Bizim bu yaptığımız işlem neredeydi? P1 P2 için başladık. İşte şurası için bulduk. Sadece keyfi 2 aralık içinde. Ve bir daha söylüyorum. Biz burayı evet bakın şurada maviyle de göstermişiz. N parçalanışa böldüğümüzde iyi bir yer buluruz. Daha fazla parçalanışa böldüğümüzde daha iyi bir uzunluk hesabı yaparız. Yani nihayetinde biz burayı sonsuz parçalanışa böldüğümüzde en doğru uzunluk hesabını bulmuş oluruz. O yüzden burada da Buranın başına biz ne koymak zorundayız? Aslında limiti neye giderken sonsuza diye koymak zorundayız. Sonsuz toplamların olduğu ifade de aşağı inip yazmak istemiyorum. Burada gösterelim. Sonsuz toplamların olduğu ifade de aslına bakarsanız şurası da integralden başka bir şey getirmeyecektir bize. Yani nihayetinde biz A ve B aralığında sonsuz küçüklükteki sonsuz parçalanışlarda uzunlukların toplamını bulmak istiyorsak bu işlem integral altında A'dan B'ye Şurayı siliyorum artık. İntegral altında A'dan B'ye. Niye A'dan B'ye? Çünkü A ve B aralığındakine bakıyoruz. Tüm parçalanışları bulacaktık. Hatta şurayı bir daha açıkça yazayım. Limit neye giderken sonsuza. Biz ne dedik? İ'den başlatalım. i birden başlatalım. Nereye kadar? İşte N'ye kadar gitsin ve şunları hesaplasın. PI, PI artı 1'e hesaplasın. Bunun sonunda neyi bulduk? Şuranın sonunda az önce yazdığımız yeri bulduk. Limite henüz dahil etmemişken. O da şuna eşitti delta x'in karesi parantezinde. Hatta bu da delta x diye dışarı çıkacaktır değil mi? Şöyle yapalım. Delta x bu uzunluk olduğu için pozitiftir. Dışarı alabilirim. 1 artı f türev x i e yıldız gibi bir şey bulmuştuk. Bunun karesi demiştik. Dışarısına da neyi çıkartmış olayım? Delta x'i çıkartmış olayım. İşte şöyle bir şey bulduk. Eğer biz bu durumun önüne bir de limit neye giderken sonsuza koyarsak. Yani ben bir de şuraya limit koyarsam. işte arkadaşlar daha doğrusu oraya limit koymayayım. Şuraya bir limit koyarsam bu toplam integralden başka bir şey değildir. Bu da ne demektir? İntegral A'dan B'ye 1 artı F türev. O aldığımız nokta burası için de doğru. Sonsuz parçalanış aldığımız için keyfi X'ler seçeceğimizden kaynaklı. X'i yıldız dememizin anlamı yok. X diyelim. X'ler işte şuralarda bir yerlerde gezecek. Yani aldığım her X'e karşılık bir X'i yıldız zaten orada olacaktır. Yani ortasından kendimi seçmiştik ya. O yüzden burayı artık genellemek amacıyla F türev X diyorum. Buradaki... Delta neye dönmüş olacak? Minik bir parçalanış olan dx'ten başka bir şey değildir. Yani a ve b aralığındaki eğrinin uzunluğunu bulmak istiyorsak bu da bize neye eşit olacak? İşte şu l'ye eşit olacaktır. Hatta direkt eşittir diyebilirim. Yani şu uzunluğun formülü işte olur. Anlaştık mı? Tabi burada neye ihtiyacınız var? Bir f'e ihtiyacınız var. Bir tane pratik yapalım isterseniz. Aşağı inelim. Çok basit bir şey yapalım. Çok kolay olsun. Gerçekten böyle. hemen bulabileceğimiz... Y eşittir x doğrusunu alalım. Y eşittir x doğrusunun sıfırla iki 2 aralığındaki mesela ya da hadi 1 diyeyim daha basit olsun. Y eşittir x. Şuranın uzunluğu nedir arkadaşlar? Bunu nasıl buluyorsunuz? Çok kolay değil mi? Y eşittir x açı ortay doğrusudur. Burası 45'tir. 45, 45, 90. Eğer burası 1 burası 1 ise burası da kök 2 olmak zorundadır. Yani şuranın uzunluğu kök 2 kadarmış. Bakalım gerçekten öyle mi? Formülümüz neydi? L eşittir. integral A'dan B'ye karekök içerisinde 1 artı f türev x. Değil mi? Tabi bunun karesi olacak. Az önce yazmadıysak hemen onu yazalım. 1 artı f türev x'in karesi dx olacak. Az önce yanlış mı yazdım acaba? Hemen onu düzeltelim. 1 artı f türev x değil tabii ki f türev x'in karesi dx olacaktır. Yukarı doğru yazmışız. Aşağıya yanlış geçirmişiz. Heh, o zaman bunun türevini alalım öncelikle. Fonksiyonumuz y eşittir x ise arkadaşlar. Türevi nedir? 1'dir. Türevi 1 ise karesi 1'dir. 1 artı 1 2'dir. Yani L'si şuymuş bakın 0'dan 1'e kadar olan uzaklıkta 2 dx'den başka bir şey değilmiş değil mi? Kök 2 dx'den başka bir şey değilmiş. Kök 2 dx integral dışarısında kök 2x diye çıkar. 0 ve 1'den baksaydınız belirli integraline bunu da kök 2 olarak bulacaktınız. Burada duruyorum. Dediğim gibi kanalı integral anlatımı zaten yapmayı düşünüyorum. Anlatırsam bunları da üstünde bir daha geçeceğiz. Müfredat dışı ama bunları bilmeniz daha böyle farklı bir bakış açısı katacaktır size. Diğer videoda çemberin çevresi neden 2 pi ile bunu hesaplayacağız. Ama bugün kendiniz lütfen deneyin. Ne yapmanız lazım? Öncelikle bir eğri denklemi yazacaksınız. Çemberin denklemini yazmaya çalışacaksınız. Ondan sonra çemberin denklemi üzerinden ya y'ye ya, ya da x'e bağlı olarak yaptığımız şeylerin aynısını deneyeceksiniz. Birazcık yorucu olabilir ama ufak ufak aratarak takıldığınız yerlerde internetten bakarak bence kendiniz deneyin. Evet diğer video neden iki pire hesaplıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol başarılar.